Ömer önde baskı yapıyor. Emir Beşik'ten geçti. Ömer aldı topu. Müd- yerde müdahale devam ediyor. <laughs> Ömer de devam ediyor ve golünü attı bir bir. Avanta- foul var tabii ki ama top onda olduğu için avantaja bıraktım.
Ya bana nasıl gol yok?
Sana foul yok ki. Ona foul yaptın sen. Kaleni düzelt. Durum bir bir. Ömer başladı. Emir'e geçti. Kaleye gidiyor. Ve golünü attı. iki bir oldu. Ömer öne geçti. Top Emir'de. Emir de kardeşinin üzerine gidiyor. Soluna çekti. Tekrar vurdu. Korner. Ömer başladı. Ömer harika hareketini yaptı. Geçti. Vurdu. Olmadı. Top Emir'de kaldı. Ömer önde bastı, aldı. Emir'den. Emir güzel çekti. Out oldu. Ömer başladı. Çekti. Emir'in önünde mi kaldı? Hayır, Ömer'in önünde kaldı. Ömer vurdu ve mükemmel bir gol attı. Top Ömer'de kaldı. Ömer çekti ama Emir girdi araya. Harika girdi. Ve bu sefer attı.